Herkese merhaba. Denesene kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videonun içerisinde sizlerle birlikte muhteşem bir formül hazırladık. Hem krem hem de maske olarak kullanabileceğiniz bu formül sayesinde cildiniz bebeksi bir dokunuş, güzel bir parlaklık, sağlık, yaşlılıktan uzaklaştıracak size, emin olun ve 10 gün boyunca kullanacağız. 10 gün sonrasında sizi gerçekten şaşırtacak. Buna inanın. 10 gün sonra cildinizi siz bile tanımayacaksınız. Evet sevgili arkadaşlar, sadece iki malzeme kullanarak hazırladığımız bu formülü içine neler mi koyduk? Nasıl mı yaptık? Hemen videonun içeriğine gireceğiz ama onun öncesinde lütfen sevgili arkadaşlar, hala abone olmadıysanız abone olup lütfen bildirimlerinizi açar mısınız? Paylaşımlarınızla, yorumlarınızla, beğenilerinizle bizlere destek olur musunuz? Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve hemen başlayalım. Hemen malzemelere geçelim. Kabak çekirdeği içimiz var ve Hindistan cevizi yağı. Sevgili arkadaşlar, Hindistan cevizi yağını lütfen evlerinizden eksik etmeyin. Cildinize biliyorsunuz ki çok ama çok yararlı bir besleyici yağdır. Koruyucu, yenileyici, besleyici, antioksidan barındırıyor içinde, antibakteriyel, gerçekten muhteşem bir besleyici yağ. Lütfen evinizden eksik etmeyin. Eğer evinizde Hindistan cevizi yağınız yoksa başka herhangi bir besleyici yağdan da yardım alabilirsiniz. Hiçbir yağınız yoksa zeytinyağını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, hemen ben kabak çekirdeği hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. İçinde barındırdığı potasyum, fosfor, kalsiyum, magnezyum, sodyum, demir gibi madensel elementlerin yanında tabii ki B1, E, A ve C vitaminleri açısından da oldukça zengin. Sevgili arkadaşlar, çekirdeklerden elde edilen kabak çekirdeği yağ bileşiminde esansiyel yağ asitleri barındırdığı için damarların, sinirlerin ve dokuların korunmasına çok ama çok yardımcı oluyor. Ama ne yazık ki kabak çekirdeği yağını evde üretemiyoruz. Onun için lütfen aktarlarınızda ya da güvendiğiniz, kalitesine, garantisine inandığınız, güvendiğiniz yerlerden temin edin ve evinizden eksik etmeyin derim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Bu aşamada tabii ki bir öğütücü makineden destek alacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı yeterli olacak. Kabak çekirdeği içinden alıyoruz. Şöyle birazcık daha koyalım.
Ve hemen öğütüyoruz. Güzel bir şekilde öğütüldü. Yağ da çıktı biraz. Şöyle hemen yağından dolayı yapışıyor tabii ki. Hemen bir kabın içine alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hafif yağlı toz haline geldi. Gayet güzel bir durumda. Ve hemen üzerine hemen şöyle bir kaşık Hindistan cevizi yağını ilave ediyorum. Ve sevgili arkadaşlar, bu kadar basit bu maske kremini hazırlamak. Çok güzel bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Homojen bir kıvam alması gerekiyor ki cildimizde rahat rahat sürüp uygulayalım. Ve evet sevgili arkadaşlar, kıvam budur. Çok katı bir muhallebi kıvamında, tam bir krem kıvamında yani. Ve evet sevgili arkadaşlar, maskemiz kullanıma hazır. İlk defa kullanacaksanız lütfen şöyle bilek içinizde bir bölüme sürün, şöyle bir yayın. Ondan sonra bir 15-20 dakika bekleyin. Herhangi bir kızarıklık, yanma, renk değişimi, kabarma, yani sizi rahatsız eden herhangi bir reaksiyon görmediğiniz takdirde cildinize, yüzünüze uygulayın. Eğer herhangi kötü bir reaksiyon görürseniz lütfen bu maskeyi cildinizde kesinlikle kullanmayın. Sevgili arkadaşlar, 25 yaşın üzerinde 80'e 85 yaşına kadar erkek kadın bütün arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve sevgili arkadaşlar, eğer cildinizde çok fazla aşırı sivilce varsa, akne varsa, ciddi bir cilt rahatsızlığı yaşıyorsanız, kılcal damar sıkıntısı eğer yaşıyorsanız lütfen ama lütfen doktorunuza danışmadan sadece bu formülü değil, hiçbir formülü uygulamayın. Direkt doktorunuza sorun, danışın, ondan sonra onların uygun gördüğü malzemeleri, ürünleri kullanın derim. Hadi şimdi uygulamaya geçelim.
Ve evet sevgili arkadaşlar, hemen şöyle cam kapaklı bir kavanozun içine aldım formülümüzü. Kullanıma hazır ve hemen uygulamaya geçeceğim. Sevgili arkadaşlar, lütfen cildinizde herhangi bir makyaj, fondöten, krem kalıntısı kalmasın. Lütfen tamamen temizleyin cildinizi. Ben de biraz makyaj var ama malum video çekiyoruz. Ben hemen şöyle her zaman kullandığım cilt altını, deri altını, kan dolaşımını hızlandıran, maskelere ve kremlere çok ama çok desteği olan şu yeşim taşıyla şöyle bir masaj yapmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Tırtıklı yüzeyiyle bir masaj yapıp alttaki kılcal damarların akışını hızlandırıyoruz. Ve hemen cildime ince bir tabaka halinde sürüyoruz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz içinde minik minik un tanecikleri, un zerrecikleri gibi kabak çekirdeğinin çok minik, neredeyse mikro diyebileceğimiz parçacıkları var. Onları sürerken elinizde hissedeceksiniz. Hiç merak etmeyin, cildinize hiçbir zararı yok. Hatta peeling gibi bir etki de gösterecektir. Göz altı, göz üstü, boyun, dekolte, bütün bölgelerinizde uygulayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bütün yüzüme, kaşıma, <laughs> gözüme, her yere bunu uyguluyorum. Çıplak elle sürebileceğiniz gibi tabii ki pamukla ya da spatula ile nasıl rahat ederseniz öyle uygulayın ve sürün. Evet sevgili arkadaşlar, sürdük. Özellikle akşamları yapıyoruz. Biliyorsunuz bu tür formüllerin hepsini akşamları yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Güneş ışığına maruz kalmamız hiç ama hiç uygun değil. Özellikle içine bu tür yağlar koyduğumuz zaman. Özellikle akşamları yapın ve dinlendirin cildinizi. Bütün yüzünüze, boyun bölgesine, dekolte, eller, ayaklar, uygun gördüğünüz her yere uygulayabilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok. Sevgili arkadaşlar, bu kürün süresi 10 gündür. 10 günden sonra elinizde formül olsa dahi lütfen bunu kullanmayın. 10 günden sonra en az 1,5-2 ay cildinize bunu bir daha uygulamayın.
Yararı olacak derken zararıyla karşılaşabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bu miktar bir kişi için sadece yüz ve boyun bölgesi için 10 gün yeterlidir. Bana yetiyor. Eğer derseniz ki ben bütün vücudumda uygulamak istiyorum ya da kızımla, eşimle, çocuğumla paylaşmak istiyorum derseniz birebir oranda lütfen çoğaltabilirsiniz miktarı. Sevgili arkadaşlar, cildimize uyguladıktan sonra yarım saat bekliyoruz. Yarım saat sonrasında ilk önce ılık suyla, sonra buz gibi bir suyla durulayıp, yıkayıp, kurulayıp geliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, işte yıkadım, geldim. İlk gün olmasına rağmen ciltte gerçekten dokunduğunuzda bunu siz de fark edeceksiniz. Gerçekten güzel bir his var. Bunu yaşadıkça göreceksiniz. Sonrasında uygulayıp yıkadıktan sonra tabii ki geçen gün bir hücre yenileyici bir krem yaptık biliyorsunuz. Yukarıya linkini bırakacağım. Merak eden arkadaşlarım mutlaka olacaktır. Üzerine bu muhteşem kremimi de gece kremi olarak kullanıyorum ben. Bunu da güzelce sürelim ve işlemimizi bitirelim. Bu kremi de özellikle bütün yüzünüzde gözaltı, gözüstü rahatlıkla kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gerçekten çünkü içinde bakarsanız görürsünüz içinde neler var. Muhteşem bir içerik var içinde. Tam bir ilaç sevgili arkadaşlar, cildinizde muhteşem bir iyileşme, yenilenme olacak. Sevgili arkadaşlar, bu uyarıyı yapmak zorundayım. 10 gece boyunca bu formülü uygulayıp üzerine bir de bu kremi sürüp yatarsanız 10 gün sonraki sizi gören herkese açıklama yapmak zorunda kalacaksınız. Belki yemin edeceksiniz. İnanmayacaklar. Botoks yaptırmadığınıza, estetik hiçbir dokunuş yaptırmadığınıza inanmayacaklar. Ve haklılar. Hele ki, hele ki evinizde yaptığınız bu formüllerle şu olaya emin olun inanmayacaklar ve bu sizin çok hoşunuza gidecek. Evet sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.